Evet, sonra asistanla tekrar yani TUS'a girdim ve dermatoloji uzmanlığı yazdım. <clears throat> Sonra dermatolog olarak çalışmaya devam ediyorum. Meslekten uzak kaldığım dönemler oldu ama her dönemde bu ayları geçmedi ve ben yaptığım işi ne kadar çok severek yaptığımı tekrar idrak ettim. Tekrar gördüm ve en sonunda aslında problemin yani yaptığım işte değil, İş evet inanılmaz yorucu ama çalıştığım ortamlarda, çalıştığım kurumlarda olduğunu fark edebildim. Ve o zaman böyle pandeminin ortasında oturup yani ben nasıl bir ortamda çalışmak istiyorum <laughs> diye sorduğum zaman hayal ettiğim şeyi kalkıp yapma cesaretini gösterdim ve şimdiye kadar işler gayet güzel yürüyor. O nedenle hayat değişken. Çok fazla değişim var, dönüşüm var. Bakın kendi hayatlarınıza. Yani günlük yaşam alışkanlıklarınızdan tutun da böyle bildiğiniz pek çok şey süreler içerisinde sürekli değişkenlik gösteriyor. O yüzden bugünkü meslektaşlarımızın evet çok iç karartıcı koşullarda çalışıyorlar. Ben de o koşullarda çalıştım. Tehdit edildim, darp edildim. Günde 100'ün üzerinde hasta baktığım aylar, seneler oldu. Ve yani tükenmiştim. Hani eve gidip ışığı kapatıp karanlıkta oturuyordum işten çıktıktan sonra. Ama her şey değişiyor ve istediğiniz koşullarda çalışabilmeniz de mümkün oluyor. O nedenle benim tavsiyem hakikaten içinizde hekim olma tutkusu varsa bu tutkunun <laughs> ben vazgeçilebilecek bir tutku olduğunu düşünmüyorum. Bazılarımız böyle bir güdüyle, böyle bir tutkuyla dünyaya geliyoruz ve bundan da uzaklaşabilmek mümkün değil. O nedenle bu yola girmeniz lazım. Son derece zor <laughs> günler sizi bekleyecek, ağır koşullar sizi bekleyecek. Ama belki de hekim olmak için bu zor yollardan geçmek lazım. Böyle Shakespeare'in bir sözü var. Hiç acıyı yaşamamış olan dalga geçer acıyla diye. Hakikaten böyle meslekte gerçekten yüreğinde yarası olmayan insanların empati kurmakta zorluk çektiğini görebiliyorum kendi meslektaşlarım arasında. Ama bizim en çok ihtiyacımız olan şey empati kurmak. Ve o nedenle de böyle yüreğimizde bir yara olması işimize yarıyor. Elbette ki ben hiçbir tıpçının böyle zor günler geçirmesini istemiyorum. Kendi öğrencilerime de sürekli söylüyorum. Mecbur hizmette başınıza bir şey gelirse, asistanlıkta bir zorlukla karşılaşırsanız muhakkak beni arayın. İşte ben her zaman arkanızdayım, her zaman elimden gelen her şeyi yaparım diye. Umarım böyle başınıza sizi örseleyecek olaylar gelmeden Mesleği yaşama, tecrübe etme şansı bulursunuz. Onun için her zaman donanımlı olmak lazım. Her zaman otoriteyle bağlantılı, yani size yardım edebilecek üstlerinizin olması lazım. Güvenebileceğiniz üstlerinizin olması lazım. Tehlikeli bir meslekteyiz şu anda. Bulunduğumuz koşullar bizi korumak için yeterli değil. O yüzden hepinizi de Şifa Okulu aleme katılmanızı da tabii ki isterim süreç içerisinde. Bu zorluklardan korunabildiğiniz sürece mesleğin kendi zorlukları sizi pişirecek. Yani ilk defa avuçlarınızın arasında böyle bir ölüm kalım mücadelesi veren birini tuttuğunuzda, onu iyileştirdiğinizde veya yaptığınız her şeyin hiçbir işe yaramadığını gördüğünüzde büyüyorsunuz, pişiyorsunuz, böyle yüreğiniz yanıyor. Ama bütün bu zorluklar sizi böyle çok iyi, çok donanımlı, çok şefkatli aynı zamanda bir hekim olmaya doğru götürecek. O yüzden ağır bir yük yükleneceğinizi bilin, sürecin kolay olmayacağını bilin ama çok keyifli olacağını ve sizi bambaşka bir yere taşıyacağını da bilmeniz lazım. O yüzden yazmak isteyen herkese başarılar diliyorum. Ve bu süreçte de bolca keyifle, deneyimle dönüşmenizi diliyorum. Benim yapabileceğim herhangi bir şey olursa da her zaman haberleşmek isterim. Her zaman benim yanıma da gelebilirsiniz. Teşekkürler.